Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber korkunç Gacha Life filmleri izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Gacha Life kanalları böyle filmler yapıyorlar. Bugün iki tane korkunç Gacha Life filmi izleyeceğiz. İlk defa izleyeceğim sizlerle beraber, ilk defa izleyeceğim. İki tane korkunç Gacha Life filmi buldum. Bakalım nasıl filmlermiş, hep birlikte göreceğiz. Benden çok fazla Gacha Life videosu istiyorsunuz bu arada. Dediğim gibi iki tane korkunç Gacha Life filmi izleyeceğiz. Bakalım nasıl filmlermiş, hep birlikte göreceğiz. Ama ondan önce aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her izleyen mutlaka aşağıdan videoyu beğensin, yorum yapsın. Sizlerden çok güzel destek bekliyorum. Okan Sarıoğlu ailesi bu videoyu böyle patlatsın. Bu tarzda Gacha Life filmlerine tepki videoları devam etsin. Herkesten like, yorum bekliyorum. Kanalıma yeni da mutlaka abone olup bildirimleri açın. iki yüz bin abone olma artık. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Bu arada ilk filmi Gacha Yasemin isimli kanaldan izleyeceğiz. Diğer filmi de Moonchen isimli kanaldan izleyeceğiz. Ee, açıklamada linkini bulabilirsiniz orijinal videonun. Bakalım nasıl filmlermiş. Bu arada arada bir böyle videolar yapmayı düşünüyorum. Sizler de bu, bu tarzda filmler yapıyorsanız Gacha Life filmleri bana yollayabilirsiniz. Instagram üzerinden linklerini yollayabilirsiniz. Başlıyor. Evet. Bu arada e, bu videoların seslerini ne kadar duyabilirsiniz bilmiyorum. Çünkü bu tarz kanallar genelde telifli müzik kullanıyorlar. Ben kızıma oyuncak alacaktım da raftaki siyah saçlı bebek çok güzelmiş. Evet, korkunç bir bebek hikayesi izleyeceğiz. Kızım ona kesin bayılır. Allah cezanı vermesin, seçe seçe bunu mu seçtin? Harbiden he, seçe seçe bunu mu seçtin? Kızın ona bayılır he? Kesin bayılır ona kızın he. Sana yeni bir bebek aldım tatlım. Bu tarzda Gacha Life filmleri güzel oluyor bu arada. Sizler seviyor musunuz bilmiyorum ama eğer isterseniz bu tarzda videolara devam ederim. Güzel filmler bulup. Tamam tamam, ciddi olacağım. Evet, ciddi ol. Korkunç film demişsin. Onu unicornumla gezdireceğim. Var ya o unicorn'u yer. Birkaç dakika oynadıktan sonra. Özür dilerim bir daha. Anna hadi yatma vakti. Anne lütfen biraz daha. Abi yalnız bebeğe bakar mısınız? Harbi korkunç bir bebek. Kim anneye karşı geldi bakayım. <laughs> Gıdık manyağı cezası mı istiyorsun prenses? Gıdık manyağı cezası? Bebekten daha korkunç. <laughs> Tamam baba, yatacağım. Akşam. Aha, bebek hareket ediyor. Bebek hareket etti lan. Aa, sabah bebek yanına gelmiş lan kızın. Kız şimdi var ya, amel defteri kapanacak kızın. Bak nasıl korktu. Buraya nasıl gel, bu yaya nasıl geldin? Oyuncak bebek kendi kendine kızın yanına geldi. Ben ne yapayım ya, bir türlü rahat duramadım. Annem getirmiştir. Hayır, annem getirmedi. Abi bebeğe bakar mısınız?
Çok korkunç bir bebek. Anne diyor, gidiyor. Aha, bebek gene hareket etti bak. Gözleri falan hareket etti. Bu arada dediğim gibi bu tarzda Gacha Life filmleri devam etsin istiyorsanız yorumlarda belirtin, ona göre devam ederim. Benim bugün mesaim olacak. Bu yüzden sana Layla ablam bakacak. Tamam anne. Eyvah, annesi de gidiyor. Kesin çok korkunç şeyler olacak. Kim geldi? Layla ablası geldi. Bu arada bu Gacha Life'daki kızlar çok güzel oluyor ya. Bakar mısınız tiplere? Çok güzeller. Sen Layla abla mısın? Sana ne? Hayda. Ama be derken sussana be velet. Seninle uğraşamam. Ne oluyor lan? Bu kız niye rage attı böyle? Niye böyle sinirlendi? O da neydi? Nereye gidiyor kadın? Ses geldi kesin var ya bak. Bebek kesin ses yaptı. Oraya gidiyor. La Lalya abla. Oo! Bebek La Layla'yı öldürmüş lan. Oo, hemşire. Durumu nasıl? Hastayı kaybettik. Aga be. Layla abla öldü lan. Bebek öldürdü Layla ablayı. Söyleyemiyorum. Layla ne ya? Söyleyemiyorum. Kim öldürdü gördün mü? Şimdi bebek öldürdü desen kimse inanmaz. Hayır. Abi yalnız korkunç bir hikaye. Bebek öldürdü kadını. Aha söyledi. Bebek. Ne bebeği? Annemin bana aldığı bebek. Lalya ablayı ölü bulduğumda yanında o vardı. Kesin sana inanmayacaklar. Bir de elleri kanlıydı. Bebek çok lanetli bir bebek. Chucky gibi. İyi de bebek nerede? Aha! Bak hepsi nasıl korktu. Ben de korktum. Bebek oraya nasıl geldi? Son. Ee, ne oldu acaba? Senaryo kardeşim, resimler <laughs> kardeşim, edit ben, yapımcılar kardeşim, ben izleyiciler, ben boş boş konuşan. <laughs> Bir sonraki filme geçiyoruz. Moon Chen isimli bir kanaldan bu filmde. Bakalım bu film nasılmış. Bu arada videonun başında dediğim gibi sizler de bu tarz filmler yapıyorsanız bana Instagram'dan gönderebilirsiniz. Eğer sizler severseniz bu Gacha Life film videolarını devam edebilirim. Dikkat, bu video kan içerir. Layla. Ha, gene Layla çıktı. Haberleri izliyorlar. Polisler sadece bir tane oyuncak ayının tüyünü buldu. Siz en iyisi dikkatli olun. Gene bir oyuncak hikayesi izliyoruz.
Dışarı çıkalım mı? Delirdin mi? Akşam akşam olmaz, sabah da olmaz. Bakalım bu film nasıl arkadaşlar? Bu filmde korkunç mu? Görelim. Ne oldu sana küçük kız? Kayboldum, birkaç gün burada kalabilir miyim? Adın ne bakalım? Hanna. Hadi bakalım Hanna. Oğlum dışarıdan kız geldi, direkt eve aldılar. Bir soraydınız kimsin, necisin? Birkaç saat sonra. O neydi lan? <laughs> Lollipop çok tatlı düşmedi be. Bir şeyler oluyor ya. Çığlık sesleri geliyor şu an bayağı bir. Oo! Ne oldu Sarah'a? Evet, polis geldi. Layla ağlıyor. Küçük kız da ağlıyor. Polisler cinayeti çözmeye geldiler. Nereye gidiyorlar lan? Çözmeden. Layla abla efendim. Kızın arkadaşını öldü ama kim yaptı onu? Oyun oynayalım mı? Peki bu ne oyunu? Gözlerini kapat yeter. Bu kız mı yaptı yoksa? Yoksa oyuncağı mı yaptı? Oh, bıçak aldı eline. Bu yapmış. Arkadaşını bu öldürmüş. Şimdi bunu da öldürecek. Ulan. Kız kaçıyor şu an. Canını kurtarmak için kaçıyor şu an kız. Bakalım kurtulabilecek mi? Neredesin diyor. Arkasından geliyor kesin ha. Aha bak. Abi bak, dışarıdan aldılar. Üzüldüler. Aldılar kızı. Kız şimdi bunları öldürdü, öldürüyor. Görüyor musunuz? Tüh tüh. Buldum seni. Oyun bitti. Aga be, onu da öldürdü. Aha bak, çığlık sesleri geliyor. Tüh, onu da öldürdü. Şu an biz bir şey görmüyoruz. Büyük ihtimal onu parça pinçik etti. Dedim ve evet. Abi yazık. Dışarıdan aldılar kızı, kız. Kim var kim yok öldürdü. Seni mutlu edecek bir şey var mı küçük kız? Var. Beni takip et. Polisleri de öldürdü.
Oyun oynayalım mı? Hayır. <laughs> Hayır, oynamayalım. Ve son. Bitti galiba bu filmde burada. Evet arkadaşlar, bugün iki tane korkunç Gacha Life filmi izledik. Ben gerçekten beğendim. Gerçekten korkunç filmlerdi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Dediğim gibi bu tarzda Gacha Life filmleri, tepki videoları devam etsin mi? Yorumlarda mutlaka yazın. Ve sizler de film yapıyorsanız bana Instagram'dan gönderebilirsiniz. Her neyse, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videosuna gitmiştir. Aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone da mutlaka abone olun. Bildirimleri açın. Hmm, sana daha fazla şey yok. Kendinize bakın. Görüşürüz.